Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız bir daha. Evet arkadaşlar, e, video çekerken unuttuğum bilgi e, videosunu hatırlıyorsunuzdur. Onu siz de çekerken e, videonuzun isminizi koymayın, yani koymanızı unutmayın diye söylemiştim arkadaşlar. Evet, play'e basıyoruz bu sefer. Yani bir daha. Refresh'e bastık. Refresh. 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 <clears throat> Ah, aradığım şey. Nasıl? Bulamıyoruz arkadaşlar. Aradığım şeyi bu sefer bulmalıyım. Bulamadım. Neyse, rastgele bir yere girelim. Rastgele bir yer. Oh be, sonunda girdik. Sonunda. Evet. Bizim karakterimiz yine havalı. Adımız Gaff Close. Close kapalı. Yani close kapalı. Gaff ne bilmiyorum. To iyidir. Faika. Ya Faika. Evet. İsmimiz havalı olmalı arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, galiba oyun oynayamayacağız. Oh be, sonunda. Ne olur, ne olur biz olalım. Ne olur ben olayım. Ne olur ben olayım. Ne olur biz benim karakter olsun. Ne olur benim karakter imposter olsun. Ne olur. He, ben şeyi zannetmiştim normal ama bu saklambaçlı. Ya neyse arkadaşlar, ben görmüştüm ama. Anam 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 anam. Oh oh. Arkadaşlar arkadaşlar. Oh my god. Hayır. Takip edelim onu. Hayır. Evet, takip edelim onu. Takip edelim. <clears throat> Hadi hadi hadi, biz kazanalım, biz kazanalım.
İyi ki biz olmamışız arkadaşlar. İyi ki biz olmamışız ama yakalandık. Çok kötü yakalandık. İnanılmaz kötü yakalandık. Nasıl? Bir adam oraya ışınlandı. Yani <sighs> nasıl desem anlatamam. Bu yüzden anlatmıyorum. Ya nasıl? Şu anda dört kişi kaldı. Oralarda birileri var mı? İyi ki yok. Hayır. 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 Evet arkadaşlar. Eleneceğiz galiba. Galiba eleneceğiz. Hayır. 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 Ve kaybettik. Play again'e basıyoruz arkadaşlar. Game complete. Çok kötü complete. Yani görev çok kötü tamam anlamında. Ben hazırım. Yani I'm ready'ye basayım. I'm ready. Evet. Evet, iyi. İyi. Karakterimize bakalım. Böyle. Zombi gibi gözükelim. Evet arkadaşlar, zombi gibi gözüküyoruz. Baksanıza. Çok iyi zombiyiz. Zombi. Brain. Brains. Zombie is coming. Brain. Şaka şaka arkadaşlar, şaka. Şaka. Zombie. Brain. Brains. Sonunda. Brains. İnşallah biz olmayız. İnşallah biz olmayız. İnşallah ben olmam yani. İnşallah. Huh. Şiş. E, tanıdığım bir YouTuber şiş diyordu. O yüzden ben de şiş diyorum. Çok acayip değil mi yani? Anam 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 anam.
Hayır. Hayır. Hayır, canavardan kaçmalıyım hemen. Hayır. Arkadaşımız gitti. Arkadaşlarımız. Nasıl ya? Hayır. Yanlış yerden gittik. Evet arkadaşlar, onu takip ediyoruz. Hound takip et. Hayır. Hayır. Hayır, kaybedeceğiz. Kişi hemen saklansın, iki kişi. Hayır, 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 hayır. Oh, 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 oh. Kaybedecektik. Kayıp edecektik. <laughs> Anam. Hayır. Dur. Nasıl? Nasıl? İmpostor onu gördü ama Brain. Brains. Zombie. Brains. Brain. Zombie. Zombies are coming. Br- hayır, hayır, hayır. Ve defeat. Evet arkadaşlar, quit'i basıyoruz. Find game'e bastık arkadaşlar. Join game. Oyuna katıldık.
Ya. Neyse arkadaşlar. Brains. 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 Pardon arkadaşlar, biraz e, şey. Neyse anlatmıyorum. Şu anda arkadaşlar ben videoyu sabah çekiyorum. Yani kahvaltı sabahı. Şu anda yemeği birazdan yiyeceğim arkadaşlar. Ve yok. Bir kere saklan. Yani bir kere saklanacağım. <gasps> Hayır. Hemen kaçalım. Evet. Huh. Evet arkadaşlar, o kardeşim. Evet arkadaşlar. Yine kardeşim konuşuyor. Evet kardeşim. Kardeşim video çekmeme izin vermiyor şu anda arkadaşlar. Huh huh huh. Evet. Kardeşimiz ağlıyor.
Oha. Evet, başardık. Yine kardeşimiz konuşuyor. Video çekmemize izin vermiyor. Dur, oraya gidebilir miyiz? Gidebileceğimizi bilmiyordum. Orayı daha yeni keşfettim bu arada. Ha, imposter oyundan ayrıldı. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ve good morning.